Edilmiş beynimizin bir özelliği var. Hiçbir şey yapmadan durduğunda özel bir şebeke çalışıyor bizim beyinde. Bunun adı da var. Default Mode Network diyorlar. İşte varsayılan ya da olağan durum şebekesi diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Böyle dalıp gidersin ya, hiçbir şey düşünmezsin. Kafan böyle bir uçar. Tam o sırada beynin normalden bir tık daha fazla çalışıyor. Bir sürü bölgesi faaliyete geçiyor falan. Genellikle çözemediğin problemlerin çözümleri duşta, tuvalette, otobüs beklerken falan gelmiyor.
Evet.
Tam böyle zihnini bir şeye odaklamadığın zamanlar zihnin arşiv taramasına ve derleyip toplama moduna geçiyor. İşte Default Mode Network dediğimiz şey bu. Ve bunun için durmamız lazım. Ve bunu sadece bilim söylemiyor Ceyda. Bak tarihe bak. Peygamberler, veliler, azizler, büyük düşünürler hepsi ya bir mağaraya çekiliyor, ya toplumdan veriliyor, ya dağa çıkıyor, ya bir şey oluyor. Tak ondan sonra bir aydınlanma, vahiy, ilham, fikir bir şey geliyor. Eğer başına geleni beğenmiyorsan